Yolumuz dikenli olabilir ama biz de çiçek toplamaya çıkmadık. Porsuk Başkan çok mülayim, fakir babası, pırlanta gibi bir hayvandır. Ama gel gör ki kafası bir o kadar kırıktır. R'leri söyleyemez çünkü kendisinde geri vites yoktur. Gözüne bu sefer de kirpiği kestiren başkan, ölmeyi çoktan göze aldık da yanımızda kimleri götüreceğiz ona karar vermeye çalışıyoruz der. Sosyal ilişkileri zayıf, içine kapanık bu kirpi kardeşimiz yakın çevresiyle muhabbetin kralını yapar ama düşmanlarına karşı diken üstünde durur. Tevazu sahibi olduğundan başı hep önde gezer. Kendisine bulaşanın gözünün yaşına bakmaz, Porsuk Başkan da olsa şişler geçer. Bir Serengeti atasözü der ki, kirpi şişlerse doktor gelir, Porsuk Başkan şişlerse imam gelir.